Sığası 500 bölü 3 mikrofarad olan. Hemen şu mikroyla hesaplaşalım. Bunu farata çevirmek isterseniz bu sayıyı 10 üzeri eksi 6 ile çarpmanız gerekiyor. O zaman farad olarak karşımıza çıkacak. Yani 500 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 farad kadar olan sığacın. Alternatif kaynağa bağlandığı söyleniyor. Frekansı F ile gösteriyoruz biliyorsunuz. 50 Hz olduğuna göre kapasitansı neye eşittir? Kapasitans dediğimiz şey 1 bölü omega C'dir. Yani şu C gördüğüm sığ yerine 500 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 yazacağız. Peki bu nedir? Açısal hız. Açısal hız dairesel hareketten beri bildiğimiz üzere 2 pi f eşittir. Ve frekans gördüğünüz gibi F dediğimiz 50 Hz olarak karşımıza çıkar ve değerleri yerine yazabiliriz. O yüzden de ne yazacağız biz? XC eşittir diyeceğiz. 1 bölü aşağıya 2, pi yerine 3 yazacakmışız. F yerine 50 yazacakmışız. C yerine de 500 bölü 3, 500 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 yazdığımızda XC'yi ohm cinsinden değerini bulacağız diyebilirim. İyi günler dilerim.